Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte defteri göstereceğim size. Yani normal saçma şeyler yazdım ama size okumak istiyorum. İlk sayfa okuyacağım. Başka bir sayfaya geçtiğimde size söyleyeceğim. Bayağı sizli arkadaşlar. 2026'sı 2023 Perşembe, 2028 günlerden Ekim, 29'u Ekim'in 30'u. Yani böyle yazıyorum bazenleri. Aylar Ocak, Şubat, Mart. Ah, bu arada göstereyim sayfayı, burası, şurası arkadaşlar. Aylar Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Haftalar devam ediyor arkadaşlar altından. Başka sayfaya geçince göstereceğim. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Dini bayramlarımız. Bak işte bunu çok seviyorum. Yine aynı sayfadayız arkadaşlar. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı iki tanedir. Evet, başka sayfaya geçiyorum. Bu taraf milli bayramlarımız. Milli bayramlarımız 23 Nisan, 19 Mayıs, 15 Temmuz, 30 Ağustos, 29 Ekim. Milli bayramlarımız 5 tanedir. Dini bayramımızın 2 tane, aylarımız 12 tanedir. Evet, başka sayfaya geçiyorum. Hemen şurası arkadaşlar. Haftalarımız 7 tanedir. Şehirler 29 Ekim. 29 Ekim bugün Cumhuriyet Bayramı var. Türk milleti sen de mi göğü öpsün al bayraklar. Bu tarihi büyük günde alsanız Atatürk en önde. Atatürk dümende göğü öpsün al bayraklar. Palyaço. Devam ediyoruz yani şiirlerden. Bu arada başka sayfaya geçtik arkadaşlar. Palyaçoyum palyaço, sevgi dolu yüreğim. Haydi gelin dostlar, sizi bir güldüreyim. Burada adı Sude, soyadı Göksu, adresi Arap Çeşmesi Kavuşu 1078 9 No 19 Daire 1. İşte böyle. Arkadaşlar arka sayfalarda da yani bir şey yok. Ama sabah yemeği var işte. Burada şöyle bunu okuyayım. Bu son sayfa galiba. Akşam yemeği tavuk. Akşam yemeği tavuk. Bir dakika. Ben sadece oraya tavuk yazmışım. Arkadaşlar benim orada galiba kafam karışmış. Sabah yemeği süt ve yumurta. Öğlen yemeği serbest. Spor saatim 6 ve 7 7 72 saat. Yani 72 derken hani 6 işte başına 2. Burada da tüm bayramlarımız var. Hepsini okuyayım şimdi. Tüm bayramlarımız 29 Ekim Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, 23 Nisan, 15 Temmuz, 30 Ağustos, 10 Kasım. Bütün bayramlarımız bunlardır. Unuttuğum varsa lütfen söyleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey <laughs> ben bayağı yazmışım. Bir şeyin bayağı söyletmiyor. Elleri toplamıştım. Şimdi burada böyle 88 ile falan çarptığım için ben bunu size gösteremeyeceğim için maalesef ki ben bunu size göstermeyeceğim. Arkadaşlar yani okuyorum. Bak şimdi okurum, dur bekleyin okuyayım hatta. Ama anlayacak mısın bilmiyorum. Burada 88 ile 72 çarpıyoruz. 165 cevap. Toplamı 3 toplam. Elleri çıkarma işlemi ise 43 34 çıkarıyorsun. Elde oluyor. Hani böyle 9 cevap 0 9 10'lu işlemi 1 2 3 kendi onunda 5 6 7 8 1 12 onlu yazılır. Tek çift sayılar 1 2 3 4 ay 1 3 5 7 7 hepsi 7 9 hepsi tek sayı. Çiftler 2 4 6 8 8 bunlar da çift sayılarımızdır arkadaşlar. Yanlış yaptığım varsa söyleyin. Arkadaşlar bu arada ben 2. sınıftayım. Okulumda Zafer İlkokulu. Arkadaşlar bu kadar da günümü sevdiyseniz, yani günlük değil saçma defterimi sevdiyseniz <laughs> lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.